Merhaba arkadaşlar. Hem zekanızı hem de parçaları birleştirme yeteneklerinizi ölçebileceğiniz yeni bir test videosuyla birlikteyiz. Az sonra ekrana bazı görseller getireceğiz ve bunlarla ilgili sorular soracağız. Siz de soruları 5 saniyede yanıtlamaya çalışacaksınız. Bilip bilemediğinizi kontrol edebilmeniz için de süre dolduktan sonra yanıtları göstereceğiz. Kolay bir taneyle başlayalım. Görsele dikkatle bakın. Soru işaretli alana alttaki parçalardan hangisini koyarsak şekil doğru tamamlanmış olur? Doğru yanıt C şıkkıydı. Peki bu resimdeki kapalı alana hangi seçenekteki parça gelmeli? 5 saniyeniz başladı. C şıkkı dediyseniz yanıtınız doğru. İşte benzer bir soru daha. Soru işaretli yere hangi parçayı yerleştirmeliyiz? Doğru cevap D'ydi. Peki bu şekli doğru tamamlayan parça hangi seçenekte verilmiş? Süreniz başladı bile. C doğru yanıttı. Kolay bir tane daha. Bu resmi tamamlamak için hangi şıktaki parçayı kullanmak gerekiyor? Resmi tamamlayan doğru parça C'dekiydi. Bayrağa benzeyen bu şekildeki soru işaretli alana hangi parçanın yerleştirilmesi gerekir? Doğru yanıt D'ydi. Kolay bir taneyle devam edelim. Hangisinin doğru parça olduğunu bulmak için 5 saniyeniz var. E diyenlerin yanıtı doğru. İşte bu zor sayılır. Bu tuhaf şekildeki soru işaretli alanı doğru tamamlayan seçeneği arıyoruz. A şıkkıydı. Renklerin dizilimine dikkat edin. Bu da zor gibi görünüyor ancak dikkat ederseniz doğru yanıtı kolayca bulabilirsiniz. Hangi seçenek? Doğru yanıt B'ydi. C'de asıl resimde olamayan koyu bir alan var. A'da ise şekiller ters yöne bakıyor. Peki bu resmi doğru şekilde tamamlayabilir misiniz? 5 saniyelik süreniz başladı bile. C şıkkı diyenlerin yanıtı doğru. Bakın bakalım burada aradığımız şekli bulabilecek misiniz? Doğru cevap D olacaktı. Bu renkli kutucuklarla dolu karelere dikkatle bakın. Boş alana hangi kare gelmeli?
C'deki karenin içindeki kutucuklar diğerinin tam zıttı yerlerde. Bu yüzden doğru yanıt C. Hadi bakalım görseli tamamlayan uygun şekli bulun. Süreniz başladı. D şıkkı doğruydu. Bu bir mantık sorusu. Üstteki şekillerin renk ve desenlerine göre bir mantık yürütürseniz boş kutuya hangisi gelmeli? Bu soruya yanıt verirken şekillerin ortalarındaki desenlerden hareket ederek düşünmeniz gerekiyordu. Pembe olan da soldaki şeklin ortasındaki desen beyaz, sağdaki renkliydi. Üstelik ikinci şekil daha keskin köşelere sahipti. Bu mantıkla devam ettiğinizde E şıkkı doğru yanıt oluyor. Sırada kolay bir tane var. Hangi seçenek büyük resimle eşleşiyor? B şıkkı doğru yanıt. İşte zor gibi duran ancak kolay bir soru. Bu resmi hangi kutudaki şekiller tamamlar? D şıkkı doğru yanıttı. İşte bir mantık sorusu. Görseldeki şekillere dikkatle bakın. Soru işaretli yere aşağıdakilerden hangisi gelmeli? Dairelere dikkat ederseniz siyah ve beyaz alanlar birbiriyle zıt olacak şekilde yer değiştirmiş. Siyah beyaz kareyi aynı mantıkla hareket ettirdiğinizde C şıkkındaki gibi durması gerekiyor. Yani doğru yanıt C.